Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Safişe'nin emekleri. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin. Bugün cuma, cumalarınız mübarek olsun. Rabbim günahlarınızı af ve mağfiret eylesin. Evlerinize huzur, sağlık, sıhhat, afiyet versin hanımlar. Bugün tekrar değişik bir çalışma yapacağız. Tekrar gene dediğim gibi kenar oyası, havlu kenarı, istediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. Çok amaçlı bir kenar yapacağız. Tekrar zincir çekiyorum hanımlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum. Zincir çekiyorum. Zincir üzerine işleyeceğiz. İstediğiniz şeyi zincir çekmeden de sık iğne yapıp istediğiniz kumaş üzerine de işleyebilirsiniz. Havlu üzerine de işleyebilirsiniz hanımlar. Gerçekten çok güzel. Bir önceki videomda anlattığım gibi çok farklı bir çalışmada karşınızdayım hanımlar. Bakın zincirimi çektim. 3 tane trabzan başına doladım. 1 2 3.'ye batıyorum. İkili trabzan. Hiç zincirlerimi saymadım hanımlar. Denk geldiği gibi başına doluyorum zincirimin içerisine. Başına doluyorum zincirimin içerisinden 2 2 2 2 çıkıyorum. Başına doladım zincirimin içerisine 2 2 2 2 çıktım. Başına doladım 2 2 2 2. Başına doladım 2 2 2 2 çıkıyorum hanımlar. Tamamını trabzanlarımı yapıp geliyorum. Şimdi hanımlar trabzanlarımı yapıp başa kadar geldim. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi ışığımı biraz daha yaklaştırayım. Daha net görünsün. Bakın 1, yani bir tane çektim. 2 3 4 5 6 7 8 7 8 9 10 11 12 tane zincir çektim. Bu çok farklı bir çalışma hanımlar. Dikkatlice bakmanız gerekiyor. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane başına doladım. Bakın hanımlar, 8 tane başına doladım. Bakın 1 2 3 4 5 6 7 8 9.ya batıyorum.
9.ya battım. 1 çıktım. 2 çıktım. 3 çıktım. Ve durdum. Bak geriye kaç tane kaldı? 1, 2, 4, 5 tane kaldı hanımlar. 1, 2, 3 tane daha başına doladım. Onlar çıkmadan. 1, 2, 3, dördüncüye battım. 1, 2, 3 çıktım. Bakın. Tekrar ikisini bir çıkıyorum hanımlar. Bunu buraya sabitledim. Tekrar gerisini 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, ama 6 tane yapmayacağız. 5 tane çıkıp tığımızda 2 tane bırakacağız. Bakın. 1, 2, 3, 4. 4 tane tığım da var. Şuraya şöyle ortalı olarak batıyorum hanımlar. Bakın 1, 2, 3, 4. Buraya 5'li yapacağız hanımlar, pardon. 1, 2, 3, 4, 5 tane doladım. Ortalı battım. 1, 2, 3, 4, 5. Altıncıyı bıraktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane doladım tekrar. Aynı yuvanın içerisine bir tane daha battım. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar tığımda bıraktım. 1, 2, 3, 4, 5. Çok yavaş anlatıyorum hanımlar, anlayın diye bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın. Kaç tane yaprağımız oldu burada? 1, 2, 3, 4 tane yaprağımız oldu. Şuraya hepsini bir kapatıyorum hanımlar. Bakın. İsterseniz 5 tane de yapabilirsiniz yaprağını. Ama ben 4'lü de bıraktım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Bakın. 1 başına doladım. 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane başına doladım hanımlar. Bakın aynı yuvaya Aynı yuvanın içerisine tekrar 1 2 3 4 5 6 tane çıktım. Bakın. Aynı yuvanın içerisine. Tığımda bıraktım. 1 2 3 tane doladım hanımlar. Bu sefer 3 tane doladım. Bakın. Dibine değil hanımlar. Buraya boşluğa değil. Şu ikinci boşluğumdan, bakın, ikinci boşluktan şu şekilde üçlü 1 2 3 tane trabzan yaptım. Bakın. 1 2 3 tane tekrar başına doladım. Aynı yuvanın içerisine batacağım. 1 2, bakın üçlü tekrar trabzan yapıyorum. Bakın karışık gibi gelir ama izledikçe anlarsınız. Hepsini bir çıktım. Bakın 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane trabzanımı tekrar çektim. Zincirimi tekrar çektim. 1 2 3 tane başına doladım. Bakın aynı yuvaya yaprağın içine batıyorum. Aynı yuvaya. 1 2 3 çıktım. 1 2 3 çektim. 1 2 3 çıktım. 1 2 3 tekrar 1 2 3 çıktım. Dörtleri hep beraber çıkıyorum bakın. Bakın gördüğünüz gibi. 1 2 3 4 5, bu biraz uzun. 5 6 7 tane zincirimi tekrar çektim. 1 2 3 doladım. Aynı yuvanın içerisine tekrar battım. 1 2 3. Buraya üçlü yaprak yapacağız. 1 2 3. Aynı yuvanın içerisine tekrar battım. Bakın. 1 2 3. Aynı yuvanın içerisine tekrar battım. Üçlü yaprak yapmış oldum. Üçer üçer. Hepsini bir kapadım. Bakın hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane zincirimi tekrar çektim. 1 2 3 4 5 6. Bakın 7 tane tekrar doladım hanımlar. Buraya Bakın. Buraya değil. Hemen şu ikinci trabzanın arasına batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Bakın hanımlar. Burada altılı mı yapmıştık? Altılı yapmıştık. Ben yedili yaptım. 1 2 3 4 5 6 tane doladım. Aynı yuvanın içerisine battım. Bakın. Şuna değil. Bakın buraya değil. Şuraya batıyorum ortalı olarak. 1 2 3 4 5 6 ve 7'yi tığda bıraktım. 1 2 3 4 5 6. Tekrar dibine battım. 1 2 3 4 5 6. 7 tığda bıraktım. 1 2 3 4 5 6. Tekrar dibine battım. 1 2 3 4 5 6 7 tığımda bıraktım. 1 2 3 4 5. Tekrar dibine battım. 1 2 3 4 5 6. Bakın hanımlar, 6 tane, 1 2 3 4 5 tane de tığım da var. Hepsini bir kapadım. Bakın. Şu biraz kısa oldu gibi. Ama o ilk etap elimiz alışana kadar öyle olur. 1 2 3 zincir çektim hanımlar. 3 tane. 1 2 3 4 tane başına doladım. 1 2 3 4 5 6. battım. 2 2 2 2 2 2 çıktım. Bakın hanımlar. Şimdi burayı daha da düzene koyacağız. Burayı altılı yaptım sanırım. Burayı yedili yaptım. Bir daha söküp ben hemen bunu altılı yapıp geliyorum. Şimdi düzelttim hanımlar. Hemen bakın. 1 2 şuraya 2 zincir çekeceğim. Bakın diyelim ki havlu kenarlarına yapacağız. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane tığıma doladım. 1 2 3 4 5 6 7 8.'ye batıyorum. Burada kaça batmıştık?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. batmıştık. Bakın 1, 2, üçlü trabzan çıkıyorum. Tığımda kaç tane kalmış? 1, 2, 3, 4 tane kalmış hanımlar. Unutmayalım. 1, 2, 3 tane tığıma doladım. 1, 2, 3, 4, dördüncüye batıyorum. Daha da ara mesafeli batabilirsiniz. Üçlü tekrar trabzan çıktım. Bakın bunu devam ettirmek amaçlı nasıl devam ettireceksiniz ona yapıyorum. Bakın 1 çıktım, 2 çıktım, 3 çıktım, 4 çıktım, 5. tığımda kaldı. Buraya da aynısını yaptım. 1, 2, 3, 4. Tekrar bakın aynı yuvaya battım. Bakın şu birinci trabzanıma battım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Büyüklüğünü nasıl isterseniz o şekilde ayarlayın hanımlar. 4 tane doladım, hemen battım. Bakın yaprağımın zemin yaprağını oluşturdum. Bakın bu şekilde karşılıklı oluştu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane doladım tekrar. Hanımlar şuraya bakın, dibine tekrar batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6 tane çıkmış oldum. Bakın 1, 2, 3 doladım. Bakın birinciye değil, şöyle bakın. İkinciden trabzan oluşturuyorum. 1, 2, 3. Dördüncü tığda bıraktım. 1, 2, 3. Tekrar aynı yuvanın içerisine 3. Üçünü bir kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burayı biraz daha hızlı yapıyorum anladınız diye. 3 tane doladım. Aynı yuvanın içerisine tekrar 1, 2, 3. 3 tane doladım. Aynı yuvanın içerisine tekrar 1, 2, 3, 3, 3 çıkıyorum. Burası hep 3, 3. Bakın. Kapadım dördüncüleri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3 doladım hemen karşı. Üçlü yedili olarak gidin hanımlar.
Tekrar aynı yuvanın içerisine üçüncü yaprağımı oluşturuyorum. Baştan yavaş yavaş bakarsanız anlarsınız hanımlar. Bir kere denk gelmez, iki kere denk gelmez, üçüncü de denk gelir. 3, 4, 5, 6, 7. Mutlaka bir deneme yapın. Ondan sonra hanımlar modelinizi uygulayın. 1, 2, 3, 4 tane doladım hanımlar. Bakın şuraya buna değil buna batıyorum. Karşılıklı batacağım. 1, 2, 3, 4. 4 tane çıktım. 5. tığımda 4 doladım. 1, 2, 3, 4. 5. tığımda 4 doladım. 1, 2, 3, 4 çıktım. 1, 2, 3, 4. Tekrar aynı yuvadan 1, 2, 3, 4. 5. tığımda kapadım. 1, 2, 2 zincir. 4 tane başına doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olarak ara mesafesini ayarlıyorum. Siz elinizin ayarına göre ara mesafesini ayarlayın hanımlar. Ben size nasıl bir şey yapacağınızı anlatmak amaçlı bu şekilde ayarladım hanımlar. Bakın. Bakın. Şimdi üzerine hemen ben sık iğne yapacağım siz için. Daha da güzel durduğunu göreceksiniz. Hemen şu ipimi burada bırakıyorum. Tekrar sık iğne olarak başlıyorum hanımlar. Şurada isterseniz buradan yapabilirsiniz. Sık iğnelerinizi isterseniz buradan yapabilirsiniz. Ben buradan başladım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de buraya yaptım hanımlar. Buraya şöyle birleştirmek amaçlı bir çakma trabzan yaptım. 1, şu şekilde bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen karşıya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bakın hemen karşıya geçiyorum. Bir tane batıyorum. Buraya sık iğnemi, ikinciye de bir tane batıyorum. Trabzanım ortada kalıyor direkt gibi. 1 2 3 4 5 6 7. Tekrar karşıya 1 2 3 4 5 6 7 ve bir tanesini buraya çakma trabzan gibi yapıyorum. Tam ortası biraz sivri olsun diye ama sivri de çok olmadı zaten. Önemli değil. 1 2 3 4 5 4 5 6 7. Bakın hanımlar, bunları sırayla yapıp yelek bile yapabilirsiniz. Battaniye, yelek, her şeye kullanılıyor hanımlar. Her şeye. 3 4 5 6 7. Hemen karşıya şu şekilde sabitledim. Sık iğne olarak sabitledim. Bunları ben zaten model olarak bırakacağım ki ihtiyacım olduğunda kullanabileyim. Bakın. İsterseniz zincirini buraya daha da kısa yapabilirsiniz. Şöyle ben birazcık uzun yaptım burayı ki daha net görünsün diye. Buraların zincirlerini siz ayarlayın hanımlar. Gerçekten çok güzel bir model. Umarım beğenir ve yaparsınız. Her şey sizler için sayın takipçilerim. Her şey sizlere. Bakın çok güzel oldu. Harika bir yaprağımız, çiçeğimiz oluştu. Bu şekilde hanımlar. Şu şekilde bunu da şöyle birazcık daha sabitlersek bakın çok da güzel olacak. Hoşça kalın. Safiş'in el emeklerinde kalın. Allah'a emanet olun. Bakın arka yönünde böyle, bu şekilde hanımlar. Gördüğünüz gibi. Şunları biraz daha da eliniz alışır, muntazam bir şekilde durur hanımlar. Hoşça kalın.